Hepsini alması gerekiyor ya caminin.
Evet.
Buna kadınlar ve çocuklar da dahil mi yoksa sadece
Cuma kılması farz olanlar diye sınırlandırabiliriz.
yani bütün halk kastedilmiyor?
Yok. وَلَا تُقَامُ اِلَّا فِي الْمِصْرِ اَوْ مُصَلَّاهُ. Beldede kılınır ya da onun musallasında kılınır. Eskiden her beldenin bir musallası vardı. Musalla denilen yer, cuma namazlarının kılındığı, bayram namazlarının kılındığı, bu arada yağmur dualarının yapıldığı yer idi.
Namazgah.
Buna biraz daha işte Türkçeleştirelim derken namazgah denilmiş. Aslında o da Farsça bir kelimedir. Musalla, her yerin bir musallası vardı.
Cuma camisi geçiyor hocam.
Evet, Cuma camisi ya da Cuma kılınan yer. Şimdi her yerin bir stadyumu olduğu için, evet ne diyeceğim şimdi?
Orada cuma kılınabilir.
Futbol din haline getirilmiş miydi? Her yerin bir musallası olduğu gibi her yerin bir musallası vardı. Bundan şunu da hemen ben aklıma geliyor ki demek ki musalla oluşturulsa stadyumlar hazır yerlerdir. Orada cuma kılalım diye belki bir fikir ortaya atılabilir. Kaç bin kişi alıyordu? Hele namaz kılınırsa tabii daha fazla kişi alır veya neyse. Bu şekildeki merkezi yerler cumanın kılındığı yerlerdi.
Tabii.
Dolayısıyla cumanın ayrı ayrı camilerde değil, tek yerde kılınması asıldır. Ayrı ayrı yerlerde kılındığı takdirde de caiz ise de asıl olan tek yerde kılmak, çünkü hutbe okunacaktır. Hutbe haftalık ilandır. Resmen yapılan ilanlardır. O ilan herkes tarafından duyulması için tek yerde kılınması asıldır. Geçiyorum. Vel Mısru, Mısır şuymuş. Ma lev ictema'a ehluhu, oradakiler bir araya gelseler, toplansalar, fi ekberi mesacidihi, en büyük mescidinde bir araya gelseler, lem yes'ahum, o mescid onları almayacak olan yerdir.
Hayır.
Hocam şimdi mesela Türkiye'de yani çok küçük köylerde bile cuma kılınıyor mesela.
Vela, evet. Çünkü mescidi var.
Yani orada
İhtiyaç karşılanabiliyor. Yerleşiktir.
yani mesela geçerli olmayacak, bu tanıma uymayacak kriterde ise bile kılınıyorsa ne olur? Olur mu?
O şartlara uymayanlar mezralar ve yaylalardır. Zaten orada da cuma kılınmıyor.
Eğer kılınırsa
Yazın kılınıyor hocam.
Yani kılınırsa geçerli olur mu yani?
geçerli olur.
Kılınsa geçerli olur mu? Oradaki insanlara farz olmuyor ki cuma kılınsın.
Hocam mesela Trabzon'da imamlar hep yazın yaylalara çıkıyorlar hocam.
Ama o belde tümden çıkıyor oraya.
Evet.
Tamam.
Bir de Şafiilerde biliyorsunuz ki cemaat sayısı 40 olması gerekir. Hanbelilerde de öyledir. Malikilerde 12 kişidir. Malum. Bizim o köylerde yazın cumayı doldurmayan bir cemaat olduğu takdirde traktörlere binerlerdi komşu köyler. Köyler birleşerek cumayı kılarlardı. Ve köyleri sıraya koyarlardı. Bu hafta filan köyde, belki hafta burada filan diye köyler birbirlerine giderek cumayı kılarlardı.
Hocam köylerden tamamlama kabul oluyor mu?
Birbirine yakın köyler. Şimdi seferi değilse, ki seferi olmuyor zaten.
Bize diyor kendi köyünden 40 kişi.
Kendi köyünden mi? Öyle bir şey yok.
Evet.
Bulmamak için iyi bahane bulmuş.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok ya.
Seferi olmamak şartıyla 40 kişi.
Ama onun vatan asisi değil, ikamesi değil, bir şey değil.
Ya şimdi bir köyle bir köy arası kaç kilometre olur?
Misafir kabul etmiyorlar. İsterse 500 metre olsun.
Bir dakika. İki köy arası kaç kilometre olur?
5 kilometre var.
Çatlasa 10 kilometre olsun. 10 kilometre seferi olunur mu? Olunmaz.
Seferi olmaz ama oralı değil ki.
Şart mı ki hocam?
Oho, bu adam seferi mi değil mi? Değil.
Hocam seferi değil ama vatan asisi de değil.
Cuma kılması farz mı?
İlle nüfus cüzdanına mı bakacaksınız yani cuma yapmak için?
Bir dakika. Cuma kılması farz mı değil mi?
Yok öyle bir şey yok.
Cuma kılması farz mı bu adamın?
Değil hocam.
Niye?
Eğer öyleyse değil.
Kendi köyünde yeteri kadar cemaat yok.
Ya seferi olmamış ki. Üzerine cuma farz yine adamın.
Yani toplamaktan ziyade biz 12 ile niye kılmıyorsunuz onu söylemeye geliyoruz.
Ha 12 ile de kılınır ayrı mesele. Ama kılmazlardı. Köylerde birbirlerine gider gelirler.
Peki Hanefiler o zaman niye 2-3 tartışması yapıyor? İnsanların toplandığı yer şehirdir diyorsa. Yani şehir daha bu yani.
Şimdi bakın.
2-3'e niye düşünüyoruz?
Şimdi bakın.
Cemaat gelmiyor hocam, ne yapacak?
Yani ne biçim bir şey diyor.
Bir müsaade edin. Cuma kılacak olanların sayısı hakkında bir nas yoktur. Nas olmayınca Hanefiler cema'a fiili kaç kişi için kullanılır?
Cemül kılle.
3 kişi için. İmam dahil veya hariç neyse 3 kişi için.
Ekallü cem. Ekallü cem.
Öyleyse 3 kişiyle cuma kılınır. Bu doğru mu? Doğru olabilir. Yasaklayan bir nas yok. İmam Malik niye 12 diyor?
Ve terakû kaim.
Sebebi şu. Evet. Hani bir gün cuma kılınırken bir kervan haberi geldi. Cemaat boşaldı. Hemen kervandan alışveriş yapmaya gitti. Ve terakûke kaime. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam minberdeyken cemaat çıktı alışverişe. Mescitte 12 kişi kaldı. Ve Peygamberimiz 12 kişiye kıldırdı. Şimdi burada 12 kişiye kıldırması bir sınırı mı ifade eder? Yoksa vakaa öyle meydana geldiği için mi onlara kıldırmıştır?
12'nin altına
Belli ki vaka öyle olduğu için kıldırmıştır. Ama İmam Malik daha azına kıldırılmadığı için en az 12 diyorum diyor. Ona da itibar edilir.
İmam Şafii ile Ahmed bin Hanbel niye 40 kişi diyorlar? Cuma Medine'de ilk kılındığı zaman Akabe biatlarından hemen sonra Es'ad bin Zurara kıldırmıştı ve cemaatin sayısı 40 idi denildiği için 40 almışlardır. Ama bu rakamdan hiçbirisi sınırlayıcı değildir. Yani mefhum muhalifini almaya müsait değil. Dolayısıyla 3 kişi de doğrudur, 12 kişi de doğrudur, 40 da doğrudur. Birisiyle amel edeceksin.
En aşağıdan 3'ün şeyi var hocam yani.
Hocam o zaman buna göre
Ne?
3'ün bir usulü var yani.
mezralarda da kılınsa.
Geçerli olması lazım.
Dayandığı bir usul var.
Ekalül cem, ekalül cem olduğu için.
Evet. İyi, tamam. Burada Hanefiler haklı.
Hocam dört tane adam seferdeyken
Önceki sözümüzü unutmayın. Önceki yıldan bizim zümre toplantısı Erzurum'daydı. Konya'dan yola çıktık. Dedi ki ıssız bir köyde cumayı kılalım. Bir köye girdik. Biz 6 kişiydik. Baktık bütün cemaat 9 kişi olduk. Yani bizimle birlikte 9 olduk. Kimse yok neredeyse. Köyler boşalmış. Böyle köyler de olabiliyor. Hanefilere göre 3 kişi oldu mu zaten cuma sahihtir. Evet.
dört kişi sefere çıktılar hocam. Yolda seferiler. Cuma günü dediler ki cuma kılalım. Bir kişi imam oldu. Üçü cemaat.
Evet.
Sahihtir değil mi namazları? Cumaları o zaman mezrada da bu şekilde sahih olması lazım.
Sahihtir. Mezra değil. Nerede kıldılar bunlar?
Seferde yolda.
Kendi başlarına.
Yolda olmaz.
Şeyde Mısır var senin.
Yerleşen
Belde olan bir yerin camisine girdiler de kimse yok. Kendileri kıldılarsa olmuş. Olur.
Çölde olmaz yani.
Yok. Şeyde olmaz. Badiyede, fezada olmaz. Geçiyoruz. وَلَا بُدَّ مِنَ السُّلْطَانِ اَوْ نَائِبِهِ. Ya sultan ya da onun naibi kıldıracaktır.
Hocam
Sebebini söyledim.
kırda olmaz dediniz ya.
Evet.
Hicret esnasındaki ilk cuma hatta Ranuna Vadisi'nde
Ama o doğru, doğru. Ranuna Vadisi Medine merkezine neredeyse bitişiktir. Üstelik Medine merkezinde henüz mescit yoktu. Mescit yapılmamıştı.
ama sefer henüz bitmemiş.
Tamam da sefer bitmemiş, o dediğin doğrudur.
Binaya girmek.
Ancak şu var. Kuba'da biliyorsun Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mescit yaptı. Ve Ranuna Kubbe'ye Kuba'ya yok.
1 kilometre.
500 metre ancak.
500 metre olacak.
500 metre ancaktır. Ondan bir 5 kilometre gittiğin zaman hemen hemen Mescid-i Nebevi'ye varıyorsun. Yani arada 5-5,5 kilometre bir mesafe var. Kaldı ki o çevrede de yine oturan kabileler vardı. Yani merkezin dışında da mesela diyelim ki Beni Kaynuka ya da Kurayza Mescid-i Nebevi'ye bir 10 kilometre mesafededir. Yine Medineli sayılıyorlardı onlar.
Evet, devam edelim. Ve vaktuha vaktu zuhur söylemiştik. Diğer mezheplerde vakit ne zamandı?
Aynı. Şafilerde aynı. Şeyde siz sabahtan başlıyor Malikiler dediniz herhalde.
Hadi bakalım.
Akşama
Kim hatırında tuttu? Hanbelilerden.
Öğleden güneş batımına kadar.
Güneş batımına kadar.
Hayır, sabah vakti.
Hocam Malikilerde iki vakittir hocam.
Evet.
Bir ihtiyar vardır.
Kimse hatırlamıyor. Hayret.
Hocam Malikilerde öğlenden ikindiye kadardı.
Evet.
İkinden sonra idrari.
Hanbelilerde iki misli oluncaya kadar.
Ne?
İki misli oluncaya kadar.
Güneş
Şu cevapların hiçbirinde hayır yok. Kim söyleyecek? Malikilerde ne zamandı? Kimse notlara bakmasın.
Hanbelilerde güneş doğuşundan batıncaya kadar.
Güneşin doğuşundan batıncaya kadar.
Malikilerde zeval vaktinden itibaren bir mızrak boyu veya iki mızrak, bunu tam hatırlayamadım.
Ne?
Güneş Gölge bir misli oluncaya kadar.
misli olunca.
Kim net cevap verecek?
Notlardan okuyayım hocam.
Yok. Evet, evet, evet. Evet.
Hanefi ve Şafilerde öğle namazı vakti. Hanbelilerde birinci keraatten sonra başlayıp bir misli gölgeye kadar.
Gölgenin sonuna kadar mı?
Sonuna kadar.
Evet.
Malikilerde ise zeval, fey zevalden itibaren
Zevalden
ısfırara kadar.
Bir yerden okudunuz mu, hatırladınız mı?
Hatırladım.
İyi. Bir tane cevap çıktı. Sen yazdığını oku.
Aynen öyle hocam. Hanefi ve Şafilerde öğle vaktiyle aynıdır.
Evet.
Malikilere göre zevalden başlar, ısfırara, güneşin sararmasına kadar. Hanbelilerde birinci kerahatten başlar.
İşrak vaktinden başlar.
Bir misli gölgenin sonuna kadar devam eder.
Tamam.
Eftal vakti ile Malikilere göre tercih edilen esas cuma vaktinin simetrik gibi düşünülür demiştiniz.
Ne? En son ne dediğini anlamadım.
Cuma vaktinin eftal vakti demişsiniz.
Hı hı. Eftal vakti yerden bir şey hatırlamıyorum.
Malikilere göre öyle bir şey demişsiniz.
İhtiyarı, idrar vakti.
Pardon, cuma vakti.
İhtiyari ve ızdırari vakitler demiştim. Zaruri vakitler.
Yani bu herhalde başka
Duha vaktiyle ilgili Maliki.
Geçiyorum. Bu duha vaktiyle ilgili olarak. Notları temize çekerken tek başınıza temize çekmeyin. Bir başka arkadaşla birlikte çekin ki birinin yanlışını öbürü düzeltsin. Geçiyorum. وَلَا تَجُوزُ اِلَّا بِالْخُطْبَةِ. Ancak hutbeyle olur. Hutbenin de şartları var. Hanefilerde ne kadardır? Nedir?
Elhamdülillah.
Mutlak zikrullah'tır. Hanefilerde mutlak zikrullah hutbenin şartı.
Allah'ı zikret de hangi sözle zikredersen et. Malikilerde hutbe iki unsuru ihtiva etmeli. Tahzir ve tebşir. Cemaate bir sakındıracak, bir de müjdeleyecek. Hanbelilerde dörttür. Hamdele, salavat, takva ile vasiyet ve ayet okumak. Bir daha söylüyorum. Hamd etmek. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İttakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne tekav vellezîne hum muhsinun. Ya da ati'ullah demek. Takva ile vasiyet. 3. Dördüncüsü ayet okumak. Hanbeliler. Malikiler, Şafiileri söylüyorum. Hanbelilerle aynı, sadece ayet birinci hutbede okunur. Bir de umum Müslümanlara ikinci hutbede dua edilir. Bu 5 şartla hutbe olur diyorlar. Hutbeyi biz kime göre okuyoruz? Hadi.
Şafiiler.
Şafiilere göre. Ama bir eksik var. İkinci hutbede takva ile vasiyeti söylemiyorlar. Onu da söyleyelim bulunduğumuz yerlerde. Böylece tam olsun. İkinci hutbede takva ile vasiyette de bulunalım. Böylece tam olmuş olsun.
Son dönemde Diyanet
Hocam hutbede İslam'a aykırı şeylerin söylenmesi Cuma'ya bir zarar verir mi?
Cuma'ya zarar vermez de ne mesela?
Ya mesela
19 Mayıs. Öyle mi?
Hocam şey yapmayalım. Çevirmeden mesela Ebu Cehil'i bir adam çıkıp Cuma hutbesinde övse.
Evet.
Methetse.
Methetse.
Sisi methetti ne yapacaksın hocam?
Burada ben ne yaparım öyle mi?
Ali Cuma.
Siz ağzının üzerine vurursunuz siz.
<laughs> Neyse. Böyle birisinin cenaze namazı kılınacaktı. Mescid-i Haram'da idim ben. Namazını kılmadım adam. Cemaat kıldı. Ben kendi işimle meşgul oldum. Herhalde bu bir cevap olur değil mi senin için?
Cuma için olmuyor hocam.
Tahmin edebilirsin.
Çıkar giderim de
Çıkıp gidelim diyorsun.
Neyse o öyle bir şeyle karşılaşmadım.
Ben çok
Karşılaşsam bilmiyorum ne yaparım.
Bu Ebu Cehil sembolik bir isim bu arada yani.
Biliyorum.
Emevilerde böyle bir uygulamadan bahsediyor hocam. Namazı önce alıp hutbeyi sonra, yani işte bazıları işte.